Var olan eşitsizliklerin mücadelesinde belki de en kıymetli olan şey tüm çocukların eşit şartlara ve eşit haklara sahip olmaları. Tüm çocukların dünya üstünde eşit şartlarda yaşamalarını istiyoruz. İsmim Profesör Doktor Ebru Aktan. ÇABA Çok Amaçlı Erken Çocukluk Eğitimi Merkezi ÇABAÇAM'ın da kurucusuyum. ÇABAÇAM olarak Çanakkale 18 Mart Üniversitesi bünyesinde 2006 yılından itibaren İstanbul Çaba Derneği ve Çanakkale'de de Kepez Belediyesi paydaşlığında ücretsiz olarak okul öncesi eğitime erişemeyen düşük sosyoekonomik gruptan ailelerin çocuklarına okul öncesi eğitim hizmeti sağlıyoruz. 6 Şubat depreminin arkasından Çaba Derneği bünyesinde Yuva Derneği, Sivil Toplum İçin Destek Vakfı ve Turkey Mosaic Foundation destekleriyle ve işbirlikleriyle birlikte ÇABAÇAM Kahramanmaraş Eğitim Destek Birimimizi faaliyete geçirdik. Şu an bulunduğumuz konteyner kentte yaklaşık 7500 kişi yaşıyor. Bunun 3000'i çocuk, 0-18 yaş. Özellikle gördüğümüz en temel ihtiyaçlar 0-6 yaş arası okul öncesi eğitim hizmeti veren kreş ya da anaokullarının özellikle deprem bölgelerinde çok yaygın olmaması. Biz 4-6 yaşa hizmet veriyoruz, o açığı kapıyoruz aslında. Öncelikli olarak ilkokula hazır oluşları konusunda destek vermeye başladık. Onların bütüncül gelişimleri, işte güven, oyun, tüm yönlerden gelişimlerini desteklemek için gün içerisinde işte sanat olsun, spor olsun, hikaye okuma gibi işte drama, müzik, farklı etkinlikler yapıyoruz. Eş zamanlı olarak da psikososyal destek faaliyetlerimiz var.
Çocuklar bir travma yaşadılar ve bu travma tamamen konuşmalarını, duygularını daha çok içe kapanma gözlemledik burada. Bunlarla ilgili çalışmalar yaptık burada çok fazla. Çocukların duygularını ifade edebileceği özgür ortamlar sağladık. Velilerimizin dönüşlerinden de baktığım üzere çok fazla bir değişim var.
İki tane çocuğum var. Depremden sonra arkadaşlık kuramıyorduk. Bir mucize oldu burası. Ayaz biraz asosyal bir çocuk. Şu an Ayaz bizde konuşkan, iletişimi daha farklı, hareketleri olsun. Ayaz mutlu dönüyor. Öğretmenlerini çok <laughs> seviyor. Eğitimden çok bize aile oldular açıkçası.
Buradaki çocukların akranlarıyla birlikte eğitim hayatlarına devam etmesi onların psikolojileri üzerinde çok olumlu etkide bulunuyor ve onların her geçen gün daha da eğlendiğini görmek, burada büyüdüğünü görmek bizleri çok memnun ediyor.
Deprem bölgesinde çok çok umut var. Hem öğretmenlerimiz, hem destekçilerimiz, hem burada çalışan herkes canla başla çalışıyorlar. Bir çocuğun yüzündeki gülümseme, bir çocuğun hayatına dokunabilmek bence çok büyük bir ayrıcalık. O yüzden bizler çok şanslı insanlarız.